Şey soracaktım hocam sana. Sana bir soru sormam lazım hocam. Hocam deveye sormuşlar.
Boynun neden eğri diye.
Lira var mı? Kız değil. Aç lan suratını. Utanma. Pislik. Evet arkadaşlar, karakterimiz Aradınan.
Whole egg white.
Bol demeden olmuyor mu hocam? Su. Evet. Başka ne var? Evet, nasıl tuşa basacaksın şimdi?
Şimdi böyle adam gibi başlıyor. Bardak.
Bardak.
Kırmızı olmayınca olmaz.
Kırmızı olması lazım bardağın ki.
2 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun, benim olsun. Tamam.
Bir de protein şeyi alımını hızlandırıyormuş herhalde kırmızı rengi.
Buna ne der? Buna der ki.
Yayık ayranı gibi. Böyle mi veriliyor? Hep küfür, ben bunları kesip kesip uğraşamam ya. Böyle olmaz bak bu video. Ya insan olun. Hadi Goodwill'e gidiyoruz. Bu şeylerin olduğu mağaza var ya. İkinci elci çerçici. İkinci elci çerçicide birazcık bakalım neler var neler yok, ne var ne yok. Nereye gidiyoruz?
Goodwill.
Oradan malzeme alıp Amazon'da satacağız. Yapacağız mı? Şimdi hemen satıyoruz. 5 dakikada 10 TL kazanma challenge. Bugünkü şeyimizin ödülü, challenge'ımızın ödülü abi arabayı yıkamak. <laughs> Kanalda verdiğimiz ödüllerin büyümesini istiyorsanız kanalı büyütmeniz lazım ki.
Siz de yıkayabilirsiniz. Bunun ismi Tesbih.
Aşırı sağlam bir Goodwill'e geldik. Harbi güzel malzemeler var gibi gözüküyor. Bir tane bisiklet bul da bisiklet alalım. Aradığından velespit almaya geldik. Sokaklarda bisiklet mafyası yapacağız. Buradaki bütün ürünler ikinci el. Geçen bir videoda daha gitmiştim. İkinci el ürünler, ucuz ucuz ürünler satıyorlar burada. Kullanılmış oluyor. Abi burada sıfır var mı?
Buraya sıfıra gelmedi. Burada en gördüğümüz ikinci el, eski, pis.
Pis ama temizlenince güzel olan, temizlenmeye ihtiyacı olan malzemeler almaya geliyorsun. İnsanlar burada tozunu almaya üşendiği malzemeleri geri getiriyorlar, bırakıyorlar. Siz de burada daha ucuza bir şekilde, ucuz bir şekilde alıyorsunuz yani. Göstereyim, dükkanı göstereyim. Aslında dükkan hoş. Ben beğendim.
Bakın ne buldum. Pavarotti. Küçükken bundan korkuyordum ben. Gördüğüm en pahalı ürün 17 dolar. Abi de şurada garip bir bisiklet var. Bu daha pahalıymış. 75.99'muş bu. Şu bisikleti almaz mısın ha? Abi bisiklet güzel. Öyle şimdi eve döneceğiz. Eve dönüyoruz.
Yok, bisikletçiye bakacağız.
Abi. Abi bisiklet oğlum işte.
Normalde bu...
Daha ne istiyorsun lan? Ah.
Normalde...
Al sana bisiklet. Ben aldım sana bisiklet.
O bisiklet.
Arada bisiklet bakmaya geldik. Bisikletlerin fiyatlara bağlı. Benim arabaya satın alırlar la. <laughs> Şuna bak lan. Hele. Bu nereye geldik la biz böyle? Bak. 1349 lira diyor. 2500 lira diyor. Araba var lan bu fiyata. Gidiyorum araba var bak. Bak şimdi size bir tane bisiklet göstereceğim. Bak benim arabayı ikiye katlar bak. Nerede o? Aa bu da katlar. Bu da. Hiç farkı yok. Bu ne lan kardeş? Amerika çok ucuz arkadaş. Raflar boş. Raflar dolu çünkü insanlar hiçbir şey alamıyorlar. Bu kadar fakir bir çıkıyoruz. Bisikletçi bisiklet böyle bir bisiklet fiyatı yok. Abi deseydin ya 100 liralık var mı ağam diye. Ağam 100 liralık bisiklet var mı diye soraydın ya.
100 lira için gelmedik biz. 500 bin.
Dün de birini yakaladım. Tencereden yiyordu.
<laughs> Pilavı mı?
<laughs> Afiyet olsun dedim değil mi?
<laughs>
Orada yakaladım.
Her gün bu yulaflar, oturur laflar, aslan neydi?
Önceki günde, önceki günde.
O şarkı vardı ya.
Hadi cime saat kaçta gidiyoruz?
Şunu yiyoruz gidiyoruz. Sen ne içiyorsun?
Benim işim gücüm yok. Sizin gibi matematikle gidiyorum ben cime.
Hadi oğlum yiyek lan şu yulafı yiyek.
Picasso!
Yulaf.
Picasso!
Arkadaşlar yulaf yiyip spora gideceğiz.
Davarın arası verdin mi?
Şu yulafa bak.
Şöyle bir yulaf yani, yulaf mı bu?
Of o nasıl bir yulaf var ya, içinde muz var.
Ezmişsin.
Hayatım boyunca sucuklu yumurta, kavurmalı yumurtayla sabah kahvaltısı yap sen.
Dumanı çıkıyor böyle.
Gel burada imtihan gibi. Bu yemin ediyorum.
Ama bir şunun kokusuna bak, kokusuna, bir kokusuna. Yemin ediyorum bir kokusuna bak.
Yok yiyeceğim zaten de kokusu.
Tam bir kokusuna bak.
Ama bazı şeylerden de yani.
Oo çok güzel oğlum, manyak et petibör bisküvi gibi.
Çikolatalı kokuyor. Petibör bisküvi. İneğin ve atın önüne koyulur ya, önüne önce kasesini atar sonra kepçeyle koyar.
<laughs> Direkt.
İnsanlar da beni Amerika'da zannediyor.
Kaşığı kaç kalori onun?
Vallahi bilmiyorum. Harun kamera alıyor.
You add it to here.
Okay, and it turns on automatically. And then if you want to, you could get a
Kameram kapanacak, ısındı yine bak, yine problem yapıyor bana bak. Kameram ısınıyor. Isınıyor, ısınıyor, kapanıyor. Güle güle. Sporda görüşürüz. Basmaya geldik. Basmalatör. Bu ara şeye girdim. Diyete girdim. Kilo alma diyetine girdim arkadaş. Ben 2 ay öncesine kadar 67 kilo bir velet. Veletlikten çıkmak için <laughs> Arat bize yardım ediyor.
Bığlarını baba bıyık koymuş çoban falan.
Lakabımı çoban yaptılar.
Ali Çobani.
Ondan sonra kilo alacağız. Pre-workout onun çantasındadır. Ben içmiyorum artık. Pre-workout artık bütün tozları, toz işlerini bıraktım. Toz moz içmiyorum. Protein tozudur, yok işte pre-workout'tır falan. Doğal bir şekilde bana öküz gibi sabah akşam yemek yedirtiyorlar. Şunu ye hocam, bunu ye hocam. Hocam bunu ye hocam. Yatmadan bir daha pilav ye hocam. Tencereden yemek yemeye başladık yani. 67 değil mi? 72'ye falan, 73 de olabilir, bilmiyorum. Günden güne daha da çok kilo almaya başladım. Birazcık göbek de yapıyor gibiyim ama bunlar atlatılacak şeyler. Bunlar geçecek. O göbek erir. Su alıp kaslandıktan sonra geri kilo vereceğiz. O vücut böyle böyle şekillene şekillene yağlar eriyecek. Ama başta bir güçlenmem lazımmış. Yemek yemek kilo almak kilo vermekten belki de daha zor. Ulan daha demin engelli kuzenime kamera alacağım diye benim üstümden indirim aldın.
Kaç kere deseydin?
Çalışmıyor. İşsiz boş insan dedim. Bir kere teşekkür et. O kamera en çok sana yarayacak.
Ama dur.
Ay kamera oluyor, kamera oluyor diye çıkarttın.
Ya insanlık
Ya şimdi bir spor yapalım mı? Sporda görüşürüz. Babam hikayemi beğenmiş. Baba, ellerinden öperim.
Ha, erkek seni. Nasıl zorluyorsun şimdi? Bak. 12 hadi.
1, 2.
Mümkün değil kanki kanki.
Spordan çıktık. Yemeği evde yapacaktık. Dedik bu 3 tane öküz doymaz. Ben zaten kilo alma diyetindeyim. Sınırsız et yeme restoranına geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Bundan sonra devam edeceğiz buradan. Bir ara bunu buranın videosunu çekmiştim. Burada sınırsız et yiyorsun. Aslında çok da pahalıya yemiyorsun. Belli bir miktar parası var. Sabit ücret sabit. Onu verdikten sonra sınırsız yiyebiliyorsun. Ne kadar yediğine bakılmıyor. Sürümden mi kazanıyorlar artık? Neyden kazanıyorlar bilmiyorum. Böyle bir mekan. Gel beraber götüreyim şimdi seni.
Sırayla bekletiyorlar. Beklemeden içeri almıyorlar.
Arkadaşlar burası Korean Barbecue. Çok ünlü olan All You Can Eat Korean Barbecue diyorlar. Demek ki ne kadar sipariş verirsen ver kişi başına gelir. Bazı etler gelmez menüda. Değişik fiyatlar olur. Onlara söylemeniz lazım. Özellikle lunch zamanları, öğle yemek zamanları değişik fiyatları oluyor. Lunch special diyorlar. Ve bazı restoranlarda zamanı olur. 45 dakika veya 1 saat 15 dakikadan fazla kalamazsın. Ve eve götüremezsin. To go diye bir şey yok burada. Her kişi başı oturdu mu sipariş vermek zorunda. Hani bir kişi oturup 15 kişiye yemek burada söyleyeyim, öyle bir hikaye de yok. Normalde etler 1 veya 2 dakika üstünde kalır ızgaranın yukarısında. İstediği zaman ızgarayı değişebilirler. İstediği zaman ızgarayı temizleyebilirler veya hatta sana yapabilirler ki zevki kalmaz. Zevki kendiniz yapmanız. İçkilerinde Korean olarak soju ve sake Kore'nin en ünlü olan birlerindendir.
Sapporo da var. Çok meşhur birlerindendir. Çok güzel, ben severim. Öyle.
Tatlı bir şey vardı ya, saki miydi?
Sake, sıcak sake var, soğuk sake var, tatlı sake var, ekşi sake var.
Burası Sacramento'da bir Arap marketi. Türk marketi de aynı zamanda Türkiye'den geliyor birçok ürünleri. Şimdi onları almaya geldik.
Aslında ani bir kararla kampa gidelim dedik. Arabaları doldurduk. Birkaç gün işim yoktu şehirde. Dedim o zaman hadi kalkalım gidelim, bir kamp videosu çekelim. O ne lan kardeş? Ya oğlum bırak böyle tatlı matlı işlerini ya. Kurban olayım.
Sen ne adamsın.
Şurada bak red pepper cheese var.
Diyetteyken cheesecake alıp geliyorsun. Hafta sonu kampa gidiyoruz. Tatlıyı bırakmıyor ya.
Ama hiç sevmediğim bir tatlı o yüzden.
Ha sıfır.
<laughs> Evet, biz diyetteyken donmuş cheesecake getirdim eve. Evet.
Bilmiyorum arkadaş ne kadar sucuk.
Bunlar diyette, ben kilo alma diyetindeyim.
Kanki sen bunu dinleme bak, ben sana diyeyim.
Durun size fiyat göstereyim. Türk marketinden peynir fiyatları. Şok şok şok. 7.49. Ha bak diyor piknik çiftlik peyniri. Piknik içinmiş. Bak çiftlik peyniri.
Ne peyniri o?
Çiftlik peyniri.
Ne peyniri?
Öküz. Gazi'nin International keçi peynirleri var. Hirtsenke. Traditional salad cheese demiş. Yok kardeşim, biz piknik cheese alacağız. Size kuymak yapayım mı? Geleneksel kamp şeyde.
Yok yok sağ ol.
Biliyorsunuz Baraçokan Belavacıklı videolarıyla büyüdüğümüz için kampa gittiğimizde bir kuymak insanın canı çekiyor.
Kaliforniya kuralları gereğince burada eyalet yasalarında yiyeceklerinizi ve içeceklerinizi açıkta bırakmamanız gerekiyor. Çünkü ayıları koruma kanunu diye bir yasa var burada.
Hayvan kadar.
Ayı gelip yiyeceklerinize saldırırsa $1000 para cezası var size. O yüzden böyle yiyecekler için iki tane buz kabı aldık.
Dikkatli olmak gerek.
İçecekler ve yiyecekler ayrı ayrı. Yatak aldık 3 tane şişme yatak. Şimdi Yiğit geliyor Walmart'ta. Yatakları araçtan şarj edebilmemiz için bir elektrik prizine dönüştürücü alet var. Onu alacak. Hatta aldı geliyor. 3 tane yatak, bir tane çadır aldık. Çadır beğenmezsek ve diğer eşyaları muhtemelen onları geri iade edeceğiz.
10 kişilik yer. Bu değil mi lan? Ara şuna bir bak hele.
Bakalım. Şimdi geldik. Eve yaklaşık 30 mile civarında bir yerdeyiz.
Onlardan da belki kiralarız bak. 10-15 dolar bir şey değil.
Hayatı şov için yaşıyor.
Video yaparız.
Hikaye anlatıyorlar. Çadırı kim kuracak bakalım.
Hayatı sorguluyor. Tam şu ortaya kuralım mı? Böyle güneş çaktı mı böyle götürdü bu.
Bir tane salak diyorum.
Arkadaşlar diğer bir günden merhabalar. Biz dün kampa gitmiştik, yılan gördük kaçtık. Ben gördüm. Bunlara da inandıramadım başta ama ondan sonra polis geldi, dedi ki burada evet vahşi yılanlarımız var. Kamp yapmak yasak. Nasıl toparlanacağımızı şaşırdık. Telefon var lan.